Evimizin önünde arkadaşlar yeni bir inşaat daha yapılıyor. Bu inşaatlar da henüz tamamlanmadı, bitmek üzereler ama şu aradaki boşluğa yeni bir inşaat daha yapılıyor. Şimdi bugün Rüzgar'la Poyraz'a bir sürprizim var. Bakalım siz de sürprizi ne olduğunu onlarla birlikte öğrenin. Rüzgar, Poyraz, bir gelin, size bir sürpriz yapacağım, gelin. Size bir sürprizim var. Biraz dur, kameraya çekeceğim. Öyle dur da. Şimdi bakın. Yukarıya hep beraber çıkıyoruz. Karnınızı doyurun. Çok masraflı olmayın bana. Sonra üstünüzü değiştiriyorsunuz ve sizi sinemaya göndereceğim. <laughs> Dur dur ya. Hey. <laughs>
Oley!
Bana bakın, bana bakın.
Arkadaşlar YouTube'da olduğumuz için gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz ya.
Bana bakın. Siz daha önce sinemaya gittiniz mi?
Gittik iki kez ama.
İki kez gittiniz değil mi?
Eskiden.
E tamam da yani daha önce gitmiştiniz. Niye bu kadar çok böyle sevindiniz onu anlayamadım ya.
Niye biliyor musun? Çünkü biz çok sinema istiyoruz ama kaç yıldır gitmiyoruz. Çok eskiden iki kez gittik.
Uzun zamandır niye gitmiyorsunuz ama? Pandemiden dolayı değil mi? Her yer kapalıydı.
Evet.
Şimdi yasaklar kalkınca bir gidelim.
Bir daha babam şöyle bir kural katmıştı. Herhalde kaldırdı.
Haydi o zaman eve. Yürüyün bakalım.
Hamburger sözde vermişti.
Tamam, hamburger de yedireceğim, söz.
Hamburger mi?
Hamburger de yedireceğim. Söz verdiğim şeyi,
O zaman kalsın yanında gidelim hemen.
size söz verdiğim her şeyi yaptım bugüne kadar. Yine yaparım yani. Hadi hadi gidelim o zaman.
Evet. Tamam. Biz YouTube'dayız. Biz YouTube'dayız. YouTube'da olduğumuz için gidiyoruz.
Haydi gidelim, haydi.
Kahramanmaraş'a.
Haydi bakalım.
Kahramanmaraş'a. Babama Kahramanmaraş bir gün götür dedik, götürdü. Sinemaya götür dedi. Daha bir video yapmamıştık, kanal açmamıştık. Götürdü iki kez, bir daha sıkılmıştık, bir daha istedik, götürdü. Babam bizim her şeyimizi yaptı.
Bir kahraman, bir de kahraman,
Sıra bizde.
Tamam, hadi çok video uzamasın.
bir kahraman.
Evet, çıkalım hemen. Videoyu şimdi durduruyorum.
Arkadaşlar, durun dur. Arkadaşlar, Kahramanmaraş videosunu izlemezseniz izleyin YouTube'dan bir Poyraz olarak kanalına dersiniz.
Kahramanmaraş videosunu izlemeyenler izlesin değil mi?
Hı.
Tamam. Hadi şimdi çok uzamasın video, kapatıyorum.
Hı.
Tamam.
Çıkalım, hazırlanalım, giyinelim. Ondan sonra sinemaya gidelim, tamam mı? AVM'ye gidelim, orada da.
Baba, bir koltuklar
Yemek yemeyeceğiz.
İstikbale de uğrayalım. Sizin örtüleriniz vardı, onları da değiştirelim bu arada. Olur mu?
Önce sinema.
Baba yemek yemeyeceğiz.
Önce sinema mı?
Önce yemek yemeyeceğiz.
Tamam, hadi kapatıyorum. Hamburger yersiniz.
Aha, evde yemek yemeyeceğiz.
Mısır da olsun.
Tamam.
Sinema yanında mısır da olsun.
Tamam, hadi bakalım.
Gerçek mi?
Sinemada mısır olur değil mi?
Bir de kola lazım.
Tamam, hadi bakalım. Geldik mi?
Dur dur.
Hadi bakalım.
Evet.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi aşağıdan geldik. Üstümüzü değiştirdik ve filmlere baktık. Çok az bir şeyler vardı. Hepsi bizim için değildi. Bir tane uygun bir şey bulduk. Bu sefer yine ailece gideceğiz. Babam da gelecekten. Üçümüz gidecektik. Annem gelmeyecekti. Israr ettik. Annem de gelecek. Şu an giyiniyor. Filmimizin adı sen söyle baba.
Neşeli Kanatlar, Büyük Göç.
Ne şey kadar.
Büyük Göç.
Ona karar verdik. Şimdi vaktimiz var. Seanslarına baktık.
Evet.
Yaklaşık 1,5 saat sonra başlayacak ama biz tabii önceden ne yapacaktık? Senin karnın aç.
Evet.
Sana hamburger sözümüz var, değil mi? Önce bir karnınızı doyuracaksınız.
Barda. Barda.
Sonra birkaç yere uğrayacağız AVM'de. Haydi gidelim o zaman.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Evet.
AVM ne kadar yakın?
Biraz. Biraz yakın.
Bence çok yakın.
Çok yakın değil de.
Görürüz. Saniye sayacağım. Başladım. 1,
1, 2, 3 saat sonra ben biliyorum.
Şimdi buradan döneceğim. Direkt AVM'nin arkasından girelim.
Tamam.
Ama 90 oldu.
Şimdi direkt arkadan girelim.
Aha ben burayı biliyorum. Burada AVM var. Biz buraya kaç kez geldik? Aa bak görüyorum ben. Aha şurada. Şunun arkasında arkadaşlar. Şurada görmüyoruz. Çünkü şunun arkasında. Bak ben de görmüyorum ama şurada. Biz oraya gittiği için burası başka AVM.
Jeep.
Sol taraf ağaçların olduğu yerin arkası zaten AVM.
Aha, orayı biliyoruz.
Geldik yani.
Geldik. Böyle ki.
Işıkları geçince ileriden direkt soldan gideceğiz.
Çok yakındı. Biraz yakın deyince böyle oluyor.
Ya 5 dakika falan sürüyor ya da sürmüyor yani araçtan, değil mi?
Aa. Baba ta bana.
3 dakikada geldik herhalde. 3-4 dakikalık mesafe yani.
121'deyim baba.
121 saniye mi?
Evet.
2 dakika olmuş daha ya.
Evet, babam durduğu için böyle duruyor ya. Abi ya kaç saniye geldik? Şuradan şuradan. Tam döneceğiz.
Yok yok, şu arkadan gireceğim, daha basit.
Aa, ben sandım şurası. Bak şuradan. Şuradan dönüp gideceğiz. Şurada bir tane Avm var. Aa bak. Oraya taksi girmişti. Aa.
Burası neydi? Gaziantep'in M1 AVM'si, evet.
Ne bileyim. Aa bak tipe baksana baba. Tam dibine bizim.
Arabadan tam indiğimizde söyleyeceğim.
Aha bak burada. Görmüyorsunuz. Bak burada sinema izletiyorlar. Sinema, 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 sinema. Abbas diyecek miyiz?
Bu Real'in sağ tarafında da otogar var. Bak hemen şu aşağı taraf var ya, yeşil olan bina.
Terledim. Çok terledim. Yazın az kaldı.
Geldik geldik.
Herkes buraya gelmiş.
Biraz şöyle şey yapalım.
Baba okulda olanlar var.
Şuraya girelim.
Fazla değil bu sefer.
Tamam.
Çünkü okulda olanlar var.
Aa, burada kaç kişi varmış?
Şuradan girip arabayı şuraya kenara bir yere bırakalım. Oraya engelli yeri diye de girmedim oraya.
Cami var bir de.
Ama şuraya girebiliriz.
Cami var bir de. Aa, var. Aa, şurada oyun parkı yok mu?
Evet, maskeleriniz.
Bak. Söyleyeceğim.
Maskeleriniz.
Yok. Baba.
Sizi aldılar mı içeri? Maske kalktı mı bilmiyorum ben. Maske versene çocuklara.
Saniye.
Yo, var maske ya. Kapalı alanlarda bence giyiliyor ya.
Baba saniyeyi söyleyeyim mi?
Kaç saniyede geldik söyle bakalım.
230.
230 ne? 230 saniye mi?
Evet.
Ya tamam işte ya, yaklaşık 120 120 244 dakika falan işte.
Ama hızlı saysaydım durdum biraz duraksadım.
M1 arkadaşlar burası Gaziantep.
Güzel. Buraya hep geliyorum.
Bizim eve yakın diye buraya geldik. Çocuklara bir hamburger, bir sinema yapıp eve gideceğiz. Hadi. Şeye girmeyelim. Oraya girme. Hadi. Tak tak hadi gel. Oraya gir, oradan geç. Sen oradan geç.
Akıllı bir saatin
Gel.
Şimdiden şahane.
Ben bir tane AVM var.
Tamam mıyız?
Bir de burada şey kum parkı vardı.
Önce şey mi yapalım? Ne?
Baba hayır.
Arkadaşım buradan şey almış, böyle bebek arabası falan şey indirimli kıyafetler.
Ona sonra bakalım mı? Gel önce bir biletimize bakalım sinema için. Sonra da yemek yiyelim. Ondan sonra vaktimiz var ya, bakalım.
Baba şurada. Şurada.
Tamam işte
Ya. Sinemayı ben gördüm.
önce biletimizi alalım.
Ben sinemayı gördüm.
Sonra çocuklar karnı doyursun. Vaktimiz kalıyor ya, sonra da bakarız.
Aa.
Olur değil mi?
Baba ben sinemayı gördüm.
Bak Rüzgar gitti bile hemen. Rüzgar gitti bile.
Sinema şurada baba.
Biz internetten baktık. 16.40'taydı seans. Vaktimiz de bayağı var zaten. Sıkıntı yok. Yemek yemek için, birkaç mağazaya gezmek için vaktimiz bayağı var.
Neşeli kanatlar gel.
Tamam, 16.40.
Neşeli kanatlar.
Şuna gireceğiz, şuna.
Kırmızı var.
Neşeli kanat.
Kırmızı neşeli kanatlar.
Evet, 16.40 seansı. Şuna gireceğiz. Neşeli Kanatlar. Büyük Göç.
Babuş kuş.
Aldık.
Babuş kuş. Babuş kuş.
Arkadaşlar aldık. 16.40. Salon 1, koltuk. H5, 6, 7, 8 olarak 4 kişi. 2 çocuk, 2 yetişkin. Daha doğrusu 2 öğrenci, 2 yetişkin ama bu öğrenci bile değil. Poyraz gel. Rüzgar gel.
İçerisi çok güzel.
Tamam şimdi Burger King'e gidelim. Hadi gelin. En güzel orası bence.
Geç geç. Arkadaşlar bu diskte çok havuzu vardı.
Hadi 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 bakalım.
Ben Arkadaşlar sizi görmedim. Siz neredesiniz?
Efendim?
Arkadaşlar sizi görmedim.
Arkadaşlar ne aldım? Şu Whopper menüden aldım. Fiyatını söyleyeceğim şimdi. Bunun yanına iki tane bundan aldık. Bir de bunun yanına da soğan halkası aldık. Onlu. Totalde ödediğimiz para ne kadar? Bir saniye. 65.98. Arkadaşlar aldığımız şeyler bunlar.
Nereye gidiyor?
Oo, abi.
Gelin arabalara bakacağız, gelin.
Arabaları biz gördük ki. Abi bak.
Şundan almış.
Bak şunlar da sallanmalı beşik.
Hmm.
Ha?
Ne kadar bunun fiyatı?
O 3780.
Bir arkadaş almış da bir 3 hediye falan
Hangisi 3780 olan?
Şu herhalde, şuydu bak şu.
Şu baktığımızda bütün onun ürünü.
Tamam şuydu bak herhalde, şu arabaydı.
En baştaki mi? En baştaki miydi? Hangisi?
Evet şu.
Hmm.
1500'e mi almış?
Şu güzelmiş. Bak bunlar da var. Evet, çantaları mı almışlar?
Şunlar ne kadar? Aynı mı ücret? İkisi aynı mı? 320, 460.
Ne almışlar?
Ha bu sallanmaz ama ya.
Sallanıyor. Aparatı var.
Falan çok kaba olur aynı.
Bizde vardı. Ne yapmıştık bunu? Birine verdik değil mi?
Cibindiriği var mı?
Şuna ne yapalım?
Dur dur bak bu set toplam.
Ama şu sinemadan sonra.
Bunun içinde neler var? Bir saniye dur, bir saniye dur. Şöyle bir göstereyim de.
Sinemadan sonra
2990 set olarak totalde 5 parça. Ne diyorsun sen?
sinemaya gel. Sinemadan sonra gidelim.
Ya bana bak abi nerede?
Abi şu an doktor yazıyor.
Yok oraya girmeyelim. Gel burada işimiz var.
Bir oyun parkı.
Oraya girmeyelim.
Bakalım ne yapıyor bu kaçamaklar? Ne yapıyorsunuz ya?
Hadi bakalım.
Bakın ne yapıyor. Ne yapıyorsun sen orada? Bana bakın. Sinema saatimiz geldi. 10 dakikamız var hadi.
Ya baba.
Mısır alacağım daha ya hadi.
Ya. Şöyle bir oynayalım.
Hadi bırakın gidelim sinemaya.
Ya ben oynayacağım. Oynuyorum evet.
O zaman siz burada kalın, biz film izlemeye gidiyoruz. Dönünce görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Biz burada bilet al.
Mısır falan alacağız ya, vaktimiz kalmadı. Yani 5 dakikada gidip yerimizi bulup yerimize oturalım hadi.
Al sinemayı anlatamam. Şunu bir oynayalım.
Oh.
Bir kere oyna
Oynayayım.
Çocuklar buraya girdi mi çıkar mıyız acaba?
Şunu bir oynayayım. Şunu bir oynayayım.
Bir kere oynasın.
Ben oynayayım. Hayır. Hayır.
Ben gidiyorum, siz gelirsiniz o zaman.
Hayır.
Çek çek.
Ya oynayacağım, oynayacağım.
Böyle.
Bunlar sinemayı unuttu, ben sana söyleyeyim bak Hatice.
Evet.
Bunlar burayı boşuna soktu.
Burası daha çok cazip.
Hiçbir yere gidemedik ha, tek bir mağazaya girdik. Bak vakit geldi şu an. Çocuk buraya girerse burada çarpışan arabalar varmış. Bu dünyada çocuk olacaksın.
Ben böyle böyle dans.
Sen beni duyuyor musun? 10 dakika kaldı dedim az önce.
Tamam anne.
Vaktimiz bitti, sinemaya giremeyeceğiz bak. Filmi kaçıracağız. Hadi gidelim.
Tamam anne.
Rüzgar. Hadi gidiyoruz.
Oynuyor mu? Oynuyor mu? Evet. Ya ben oynayacağım.
Bak başlıyor. Tamam hadi.
Ya ben abi ben oynayacağım.
Dur, dur ya, duruyorum dur.
Ya bir de oynatın.
Şöyle.
Ya.
Sinemaya, sinemaya, sinemaya.
Dönüşte bindim. Şu gücüme bakacağım. Bir koyacağım.
Aa, şunların fiyatı ne kadar?
Güzelmiş.
200 lira.
Ama yarı fiyatı dedim. Bunu mu acaba?
Ha? He? Rahat değil, rahat değil. Çocuklar bizi kaybetti bak. Çocuklar sinemaya vardı.
O kadar hızlılar ki. Çocuklardaki bu enerjiyi tebrik ediyorum. Göz açıp kapamaya 100 metre fark atmışlar. Bir sandalyeye oturdum sadece 3-5 saniye kadar. Bekleyin, anneniz de gelsin.
Kahve içtik şuraya.
Salon 1'e gireceğiz. Dur dur, bekleyin bekleyin.
Ben biliyorum buraya. Buradan mısır alıyoruz. İçerini biliyorum. Şuradan mısır alıyoruz.
Salon.
Sonra gidiyoruz sinemaya.
Şöyle değil mi?
Ben sinemaya gidiyorum.
Dur bir saniye. Önce şey alalım, mısır alalım. Salon 1 bu taraftaymış ama.
Burada mısırlar.
Mısır alalım gelin. Arkadaşlar bu video böyle olacak. Şarj %10. Kapanabilir.
Bak böyle göster göster ya. Ekrana gösterin arkadaşlar.
Geldik ama henüz başlamadı. Sinema.
Nereden çıkıyor biliyorum ben.
Ha?
Şu arkadan bir tane projeksiyon var, büyük bir tane.
Kaç?
Burada Poyraz büyük bir makine var.
Tamam hadi otur bakalım.
Duruyor.
Hı.
Ha, daha başlamadan yemeyelim yoksa mısırımız biter.
Mısır biter mi?
Tuvalete gitmek için şuraya gidiyorsun.
Hayır ya, geldiğimiz kapıdan çıkacağız.
Ha, filmde tuvaletin gelirse oradan gidebilirsin.
Hayır, geldiğimiz yerden.
Niye o zaman orayı kattılar?
Tamam canım ya, tamam.
Oraya acil çıkış.
Hadi bir bay bay yapalım da bırak kapatıyorum.
Arkadaşlar çok üzgünüz. Şarj az ama bay bay. Bir dahakine söz geldiğimizde şarjını baba iyi doldur. Filmi de size gösteririz.
Tamam.
Hadi açılsın.
Hadi bay bay bakalım.
Hadi bay bay. Biraz önce mısıra taktım. Ben bay bay diyorum.
Bye bye.
Ve bay bay.
Birden fazla uzağa gitmesin. Sen biraz burada bekle bakalım.
Alaca! Karatay dikkat! Aa! Bu yavru şempanze Şöbi. Karatay çıkıyoruz. Durdurun şunları! Bu da kim? Büyük anne. Ne kadar harika görünüyor. Şimdi nasıl bir...
Ne haber Larry?
Merhaba Peng.
Affedersin Larry. Görüşürüz çocuklar.
Dikkat etsene biraz.
Affedersiniz, acelem var. Dikkat kaçak kaz.
Her yerde kazlar olacak. Sağda, solda ve aşağıda. Lütfen tuvaletinizi yapmadan önce bir bakın. Ya da en azından bir ses edin. Oh! Jenkins, yola çıkmadan yapsaydın ya. Ay, evet, neyse ne diyordum. Oh! Hank, geç kaldın yine. Ve bu seni zayıf halka yapar. Sürümde serseri kaz istemem. Buna izin veremem. Evet, istatistiklere göre havada ölme ihtimaliniz yok.
Bizi böyle mi motive edeceksin?
Sürümde serseri gaz istemem diyor bak.
Evet, başınızı derde sokacak pek çok başka şey var. Tek bir tüyünüz yerinden kopsa dünyaya kıç güvertesinden baş aşağı bakmaya başlarsınız. İşte bu yüzden çalışıyorum.
Çalış çalış çalış, sonra bir daha çalış.
Tüy kardeşleri beraber göçer.
Ver göçer.